Evet, cümleden selamünaleyküm değerli arkadaşlar, değerli YouTube izleyicileri. Yeni bir Sihirli Kanatlar video çekiminde tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün bir arkadaşımın yanına ziyarete gidecektik, Esad'ın yanına. Ama Esad da başka bir yerde olduğu için bizi buraya davet ettiler. Ben de onların daveti üzerine buraya geldim. Hemen şu arkadaşlarımı tanıştırayım. Esad arkadaşımız, Barış abimiz, İlhan abimiz, mekanın sahibi daha önceden tanıyorsunuz Ergin abimiz. Şabo kardeşimiz, daha önceden onu da tanıyorsunuz. Kümesindeki uçtuğu kuşları çekmiştik. Ve Frankfurt Derneği'nin yeni başkanımız. Evet abi, sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz hemen? Kendinden kısaca bahsedersen.
Önder Yılmaz, Frankfurt'ta oturuyorum.
Evet.
İstanbul doğumluyum. Asıl Karslıyım.
Evet, tekrar yeni görev hayırlı olsun abi. Bu bir devir bayrak devir teslim işi. İnşallah derneğinizi daha güzel yerlere getirirsiniz.
İnşallah.
Şimdi hemen şöyle bir kısa soruyla hemen sizden başlayalım abi. Almanya'daki e, kuşçuluğu nasıl görüyorsunuz?
Almanya'daki kuşçuluk güzel. E, yalnız burada atmaca çok olduğu için biraz sıkıntı yaşıyor diğer e, arkadaşlarımız ve ben de dahil.
Evet.
Atmaca sıkıntısı çözülse daha rahat olur. Millet daha iyi elindeki kuşları bilir, uçurabilirdi.
Evet, bu her yerde dediğim gibi sıkıntı.
Ve
Sadece Almanya demeyelim, Avrupa'da genelde hep böyle.
ve Avrupa Avrupa'da da güzel kuşçular kuş uçuruyor.
Evet.
Ve güzel de kuşlar var ellerinde.
Evet. Hemen mekan sahibimize geçelim, Ergin abimize. Ergin abi, senin görüşünü alabilir miyiz bu konuda?
Hangi konuda kardeşim?
Almanya'daki kuşçuluk e, konusundaki düşünceleriniz.
Almanya'daki kuşçuluk konusu şu anda çok güzel yol almaya başladık. iki üç senedir baya baya güzel kuşlar uçuruyoruz. Üstüne koya koya gidiyoruz.
Evet.
Kuş uçurduk, tek taklalı olmadı, çift taklalı kuşlar yerine konuluyor, illa yerine konacak. Her şeyi şimdi gerçekten yıka yıka devire devire geliyoruz. Ve inan bana geçen sene uçan kuşlar Önder'in de baya büyük bir hizmetler oldu. Çok büyük hizmetler oldu. İlhan'ın hizmetleri oldu. Esad'ın hizmetleri oldu. Geldi burada kuş seyrettik, oralara gitti kuş seyrettik. Yani hep biraz daha ön tarafa taşıyabilmek için. Şu anda biz fışkırarak giden kuşlara özen göstertiyoruz. Yerine oturan, fışkırarak giden, taklayı çok seri vuran, gezen, İnşallah yolumuz güzel. Yani Türkiye'de biraz fazla yalan dolan dönüyor.
Evet. Yani
Biz bunu engellemeye çalışmak istiyoruz.
şöyle diyebilir miyiz kısacası? Eskiye göre kuşlarımız daha iyi olmaya başladı.
Evet. Evet. Dolmaya başladı.
Evet.
Taklaları dolmaya başladı. Gezmeleri daha güzel. Hani evin etrafında falan dolanmıyorlar. Biz otuz beş senedir kuş besliyoruz Almanya'da. İnşallah bu sene de güzel atlatırız. Üstüne koya koya damızlıklarımıza dikkat ederiz. Elimizdeki kuşları haybetmeyiz.
Hayırlısı diyelim.
Evet, herkese başarılar diliyoruz.
Herkese başarılar diliyorum.
Evet, İlhan abi, sana bu konuda değil de biraz önce sohbetimizde sen güzel bir anını anlatmıştın. Değerli seyircilerimize de bu anını bir anlatırsan şöyle kısaca hem biraz gülmüş olalım hem değişik bir ortam olmuş olsun.
Evet. Aynen aynen. Şimdi her kuşçunun başından geçen hikayeler vardır. Bizimki de kısa keseceğim. Bundan on on iki sene evvel bir kuş satın aldık. Göğsü paslı, bozkirli. Ee, kümeste kuşu kaçırdık. Alışkın değildi. dört beş gün sonra e, evin lavabosundayken pencereden içeri girdi kuş. Çok şaşırdım. Çok etkilendim. Ee, evim kümesten çok uzakta. bir iki kilometre uzakta. Ee, hayretler içine kaldım. Kuşu aldım.
Bu kuş birkaç gün sonra geldi değil mi?
Üç gün sonra.
Üç gün sonra mı geldi?
Üç gün sonra o kadar pencere, o kadar ev, o kadar şey arasında anlam veremedim.
Evet, değişik bir olay arkadaşlar.
Ama o, o kuş çok değerli bir kuşmuş. Yavrusunu güzel oynattık. Şahane işler yaptı. Kanat verdik kuşa, yine kaçtı. Yani nasip olmadı. Yine kaçtı. Hergele bir kuştu.
Evet.
Çekti gitti.
Nasip değilmiş abi, her şey nasip işi.
Nasip değil, nasip değil. Evet.
Barış abi, sana da şöyle bir soru sorayım. Hani biraz soruları şöyle değişik sorayım ki insanların fazla sıkılmasın. Şimdi yarış kuşu ve izlediğimiz diğer seyir kuşu gibi kuşlarımız var. Bize hemen kısaca bunun bir e, tarifini bir hemen seyircilerimiz için anlatırsan ve senin için en ideali hangisidir? Onu da söylersen hemen seyircilerimizi buradan paylaşalım.
Yani benim için e, kupa, kupa kuşunda savuran kuşlar daha makbuldür.
Evet.
E, hedefe oturan kuşlar e, kupada elverişli değil. Bunu gördüm o kadar yani.
Yani e, ama senin kendi asıl beslemek istediğin kuş tarzı hangisi onu sor, söyleyeyim abi.
Ben yüksekten atan kuşları seviyorum.
Atımlı ve taban, taban takla.
Atımlı ve de titrek yani. Girdiği zaman fişek tuttuğu anda sıçrayan kuşları seviyorum.
Evet. Evet kardeşim. Sana ziyarete geleceğiz, geleceğiz. Her seferinde sana gelmek istiyorum ama bir türlü nasip olmuyor. Gene seni burada yakaladık.
Nasip kısmet. Evet Hakan'cığım.
Buraya söz vermişiz. Burası da bir evimiz, evin diyelim.
Evet. Burada kardeşlerimizin yeri. Evet.
Şimdi e, demin İlhan abinin anlattığı gibi senin de bir değişik bir e, hikayen var herhalde.
Evet. Ha.
Seyircilerimize böyle bir hikayen varsa anlatırsan seviniriz.
Anlatayım. Ee, bir gün işten şey e, yani evden işe gidiyorum. Çok yüksek bir yerde oturuyorum. Aşağıya yani dik yokuştan inmem lazım. Hep inerken sabah sol tarafta bir kuşun oynadığını görüyorum. Gözüme çarpıyor. Beyaz. Ya dedim millette ne kuşlar varmış. Bir de biz de kuşçuyuz diye yani geçiniyoruz ya da kuş besliyoruz diyoruz. <laughs> Hep gidiyorum geliyorum. Bir gün dedim gideyim şu adamı tanıyayım. Bir gittim. Kapıyı bir kadın açtı. Ee, bana dedi dedim kuş mu besliyorsunuz? Yok dedi ya bir kuş geldi girdi buraya. Aylardır duruyor gitmiyor. Dedim verir misin bana? Gel al dedi. İçeri girdim kuşu aldım. Bir baktım benim kuş çıktı.
Öyle Esat, ne adamsın.
Atmacadan kaçmış. <laughs> Oraya ya- e, yani ev yapmış kendine, orada da oyun açmış kuş. Yani böyle bir olay geçti başımdan da.
Evet. Evet arkadaşlar, değişik olaylar var. Barış abinin de değişik bir olay var ama o olaya girmek istemiyorum.
Evet.
<laughs> İnşallah başka bir videolarda ona da tekrar değineceğiz. Evet başkanım, tekrar sana şöyle bir soru sorayım. Senden tekrar devam edelim. Şimdi bazı kuşlar, her kuş yapmıyor tavuğun da, bazı kuşlar sefere geldiğinde böyle bir duruyor. Bu tazeleme diyor, tazeleme olayı diyorlar. yirmi metre ve yirmi beş metre çıktığında ondan sonra tekrardan bir fişe tutuyor. Bunun sebebi nedir? Sence bunun bir e, bize anlatabilir misin?
Ya bunu kuş tamam öyle bir şey yapanlar var ama bunların içerisinde e, antrenman eksikliğinden kaynaklı kuş fişek tutarken nefesi yetmiyor. Yetmeyince de gücü de yetmiyor ve orada biraz duraklıyor. Nefes alıyor, tekrar devam ediyor. Ama kuş sahibi onu uçururken biraz daha training verirse, antrenman ettirirse o kuş o olayı yapmaz. Fişeği tuttuğu an basar gider yani. Bitirdikten sonra da tepeyi bağlar kayar. Yani benim düşüncem o.
Yani, yani antrenmansızlıktan dolayı, nefes olmadığından dolayı mı diyorsunuz?
Antrenmansızlıktan kaynaklı olur. Aynen öyle. Yani öbür türlü ben e, tahmin etmiyorum yani.
Yani o, o durduğu anda bir yandan da biraz nefes mi alıyor diyorsunuz?
Aynen öyle. Nefesi yetmiyor kuşun.
Hmm. Evet arkadaşlar.
Yani ciğeri güçlenmediği için, ciğer, ciğerini büyütmediği için o
Başkanımızın düşüncesi bu şekilde.
evet.
Şabo, bu sorumuzu sen anladın mı? Senin e, bir düşünceni alalım bu konuda. Sen ne dersin?
Ölmüşüm kuşu, yaşlı kuşu iyi olmak için bakıyorum. Yavru için ben şey o kadar şey tutmuyorum.
Suf tavuğun yani damızlık kuşu.
Ha, damızlı kuşu olmak için.
Ee, yani sen damızlık kuş olması için besliyorsun ve uçuruyorsun.
Eke, eke yapmak için.
Erkek.
Eke yapmak için uçuruyorsun.
O
Ekeliyene önem veriyor. Onu demek istiyor.
Ee, ekelini, ekelini uçurmak istiyor.
İzninizle kusura bakmayın, lafa girmek istemedim de Şabo öteki taraf için damızlık kuşlar biriktiriyor. Gideceğiz ya, öteki tarafta da kuş besleyeceğiz yani.
<laughs> Neyse.
Bu güzeldi. Bu güzeldi.
Orasını, orasını karıştırmayayım.
Bu güzeldi.
Ergün abi.
Ama Şabo gerçekten damızlık.
Senin, senin e, o düşünceni alalım bu konuda o zaman. Sen ne diyorsun abi? Bu
Sefer tazeleme konusunda mı, damızlık konusunda mı?
evet, sefer tazeleme konusunda abi.
Sefer tazeleme konusunda ben Önder arkadaşımıza hak veriyorum. Bugüne kadar ben öyle bir tane kuş uçurdum sadece. O da İlhan arkadaşımın kır kanatlarından geliyordu. Kuşu bitik getirdiler burada. Biz iki üç gün sonra uçurduk. Kuş bir otuz otuz beş metre falan fişekli gidiyor. Çok büyük bir tempoyla. Kuşu durdurmanın imkanı yok. Bir kanat sesi normal bir olay değil. otuz beş metre sonra kuş duruyor. üç beş saniye sonra kuş aynı durduğu yerde, yani düz uçma falan yok. Şöyle duruyor, taklaya atıyor, böyle duruyor.
Evet.
Sonra fişeğe yeniden devam ediyor. Bir otuz metre daha sürüyor. Öyle bir şey yani ilk defa o kuş da benim başıma geldi.
Evet.
Muhteşem bir kuştu. Atmacayı en sonunda verdik. Bizde de hastalık var.
Arkadaşlar bilmiyorlarsa söyleyeyim, ben uçurma hastalığı var bende. En iyisinin en iyisini de uçurur atmacaya veririm. Hiç de umurumda değil. Ne yapayım? Dayanamıyorum. Şabu damızlığa çekiyor. Ben de yukarıya. Yapacak bir şey yok.
Herkesin kendi e, kafasına göre bir düşüncesi oluyor.
Evet.
Bir uygulama yapıyor, ona göre uyguluyorlar abi.
Ben diyorum ki en, en kuş en iyi kuş uçması lazım.
Bir şey yapacak bir şey yok.
Yapsa da yapmasa da kuşun uçması lazım yani.
Evet arkadaşlar, burada güzel bir beyazlarımız. Sizi de onlarla sohbet esnasında göstermeye çalışıyorum. Umarım güzel bir çekim oluyordur. İlhan abi, senin de hemen böyle bir kısaca bir düşünce alalım. Sen ne dersin bu konuda?
Ben genelini söyleyeyim sana. Ee, Ben Önder'le Ergün abiye nefes alma muhabbetinde kar, yani katılmıyorum. O kuşların cinsi öyle zaten. Çok deparlı, çok hızlı, çok yüksek, çok uzun gidiyor. Uzun yüksekten gelip tekrar yükseğe gidiyorlar.
Hı?
Kuşların atım mesafeleri çok uzun. Ee, Bir buçuk iki metre, bir metreye çökeni de oluyor. Taklaları da iyi. Bu sene Ergün abi onlardan uçurdu. Biz o kırganadı atmacaya verdik. Ama arkasından gökler, benekli gökler uçurdu. Müthiş hızlılar.
Evet.
Ee, nefes alma falan değil. Onun geninde var öyle. Yani kuşun durmayla gitme arasında saniyeler geçiyor. Ama görüyorsunuz tabii o durmayı hissediyorsunuz. Orada tekrar durmada bir taban taklası mı diyeyim artık, yenileme mi? Onu yapıyor, devam ediyor. Kuş çok iyi bir kuştu. Öyle bir kuş seyretmedik. O, o, o kuşu arkadaşımız Bekir Köln'de uçurdu, seyrettik. Yavruyken daha farklıydı. Kanat yedi. Kanadını aldıktan sonra kanat yemeyi bıraktı. Ama o kuşlar bizde var. Dediğim gibi yüksek uçumlu, yüksekten gelen fişekli kuşları seviyorum. O kuşlar da bir buçuk metrenin üstünde oynaması lazım ki yapışmasın. Çünkü geliş gidiş mesafeleri çok uzun.
Evet. Evet. Yani arkadaşlar şimdi ben burada hemen devreye şöyle gireyim. Başkanımız ve Ergün abimizin dediği konuyla İlhan abimizin dediği konu biraz farklı. Şimdi herkesin düşüncesi farklı olabilir. Bu konuyu uzatmıyorum. İnşallah bu konuda bu konuyu kendileri insanlar gördüğü zaman, kendileri uçurdukları zaman daha iyi bir bilgi edinebilirler.
Tabii tabii.
Ama bu bilgileri buradan görsünler ki ona göre bir değerlendirme yapsınlar.
Orada da var. Orada da var. Videoda var.
Evet Barış abi, o zaman şöyle hemen devam edelim. Sana şöyle bir soru sorayım. Bu seneki abi izlediğin en güzel kuş neydi diye sorayım.
Bu sene en
Çünkü Avrupa'da da kuşlar uçtuğunu biliyoruz. İzlediğin bir ve iki tane kuş böyle aklında kalan bu sene.
Valla kısacası lafın özü bu sene zaten en iz- iyi izlediğimiz Almanya'da en iyi Frankfurt Derneği'nde en iyi kuş uçan birincilik alan kuş yani bu, daha da bir şey söyleyemem. Ergün'ün kuşuydu.
Evet, bir tanesi öbürü.
Güzel bir kuştu.
Evet.
Yani
Senin için o diyelim. Esat kardeş, senin izlediğin var mı veya sen hangisini izledin?
Aa, ben Ergin kardeşimizin birinci gelen kuşunu izlemedim.
Evet.
Görmedim bu sene yani.
Evet.
Ee, arkadaşım bir tane, neydi arkadaşımızın ismi? Benim puanladığım o şu Wiesbaden'deki.
Kim diyorsun? Ha şey e, Murat Murat.
Um, Murat arkadaşımızın kuşunu puanladım. İki kere gittim. O çok hoşuma gitti. Güzeldi. Yüksek uçumlu. Kuşun dalışı kafasının üstüneydi. Adana kuşu gibi giriyordu.
Evet.
Yani çok değişik bir şeydi. O ilgimi çekti. Güzeldi. Yani mesafeleri, taklası da, e, fişek tutuşu. Kuş yani bayağı güzeldi.
Evet.
O kuş aklımda kaldı yani.
Evet. İlhan abi senin izlediğin kısaca.
Valla konuşulacak bir şey yok. Ergin Kesim'in birincilik alan kuşu otuz dört sefer yapıp normalinde kırk üç kırk beş sefer yapıp otuz dördü geçerli olan bir kuş.
Yani siz izlediniz yani o kuşu.
Tabii izledim.
Evet. Evet arkadaşlar şu anda şu anda böyle görüşüyor.
Sonuna kadar izledim. Güzel bir kuş.
Bir de ben konuşabilir miyim?
Ergin abi en son seni alayım. Abi size bir soru sorayım. Siz hangi kuş izlediniz?
Vallahi ben de burada e, Ergün'ün kuşunu izledim.
Evet.
O kuşu izlemedim. otuz dört sefer ya- yapan kuşu ben sonradan e, gördüm.
Dumanlı güzeldi.
Evet.
Son on altı seferinden sonra ben seyrettim.
Evet.
Ama dumanlısı vardı, çok güzel. Sonradan bir tane gök onun kardeşini uçurdu. on altı on yedi sefer yaptı herhalde. O kuş da daha güzeldi.
Çekim yapmış olduğumuz kuştu galiba.
Ben, ben evet beraber çekim yaptığımız kuştur.
Evet. Teşekkür ederim sana.
Yani iyiydi.
Evet. Evet. Teşekkürler. Evet Şabo, senin izlediğin en güzel kuş hangisiydi? Nerede izledin bu sene?
Beyaz, beyazdı.
Sonra dediği gibi o gök
Beyaz, beyaz da güzeldi Şahap'la beraber.
o beyaz bir kuşu baktık. O da çok güzeldi.
Evet.
O kafama o çok şey gitti.
Tamam. Başkanımız sen herhalde sormak istemiyorsun. Sen biraz sıkıldın galiba. Tam sana sormuyorum.
Senin en güzel seyrettiğin kuş da Arap'tı.
Ergün abi çok fazla uzamadı.
Oo.
Videomuz çok uzun oldu.
Araba, araba ben de seyrettim.
Şimdi şimdi senin kuşunu arkadaşlar övdü. Bir saniye bak. Arkadaşlar övdü.
Ben o kuştan bahsetmiyorum. Ben de atmacaya verdiğim bir kuştan bahsedeceğim.
Aynen ben yok. Senin kuşunu söylemiyoruz çünkü insanların kendi kuşunu övmesini istemiyorum ben. Kendi adıma, kendi adıma.
Evet, istemiyorum. Ben de istemiyorum. Benim kuşum değildi zaten.
Senin senin kuşunu zaten arkadaşlar övdü. Hani bu kuşun bu kuşu zaten hani senin kapında kuş uçtuğunu bu şekilde zaten biliyoruz. Şimdi sen de az çok bir yerlere gittin, bir yerlere bir kuş gördün. Sen izlediğin diğer arkadaşlara nerede ne kuş izledin? Bize bir onu bir anlatabilir misin?
Ben de e, Esat kardeşimde Arap puanladım bu sene. O kuş da güzeldi. on üç on dört sefer yaptı. on beş de olabilir belki ama çok güzel bir kuş.
Evet.
Eke bir kuştu. Yavruya kalktı. O kuş güzeldi. Bir de Şavu'da bir kuş seyrettim. Arap çok deparlı gidiyordu. İki gün sonra da atmacaya verdi. Güzel kuşlar zaten fazla yaşamıyor.
Evet.
O yani.
Evet arkadaşlar şöyle döndüreyim hemen. Ben de kendim şöyle arkadaşlarla beraber söyleyeyim. Ben bu sene bayağı bir yerlerde e, videolar çektim arkadaşlar. Demin e, Ergün abimizin otuz dört seferlik kuşunu izlemedim ama üç tane kuş söyleyebilirim. Bir tanesi Şaban'ın orada izlediğim bir tane sarı kuş vardı. Yerine inmedi. Çok çalışkandı. Çalışkanlığı gerçekten çok güzel bir kuştu. Onu söyleyebilirim.
Maşallah.
Atım olarak ve mesafe olarak gördüğüm arkadaşlar, Hasan bir arkadaşımız vardı. Worms Derneğimizi uçuruyor. O kuş da gerçekten çok güzeldi. Artı burada izlediğim bir tane e, gök vardı. Sanırım kupada üçüncü veya ikinci mi olmuş tam hatırlamıyorum.
İkinci oldu.
Abimizin dediği gibi o kuş da güzeldi. Tabii o kuş biraz böyle bitik gibiydi veya biraz yorgun gibiydi. Son zamanlarda biraz ezilmişti. Ama güzel bir kuştu. Yani bunun gibi diğer kuşlarımız var. Bu videoyu da bu şekilde böyle e, kapatalım arkadaşlar. Tekrardan Ergün abimizin orada şu şekilde gördüğünüz gibi kuşlarla beraber arkadaşlar mekandan herkese selamlar, saygılar diliyoruz arkadaşlar.
Sen oradaki seyrettim, o zaman da güzeldi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.
Eyvallah.